Bu kaçtı. Ama bunu ıskalamam.
Autonomy is an illusion.
Herkese merhabalar dostlarım. Yine yeni bir pubg Mobile videosuyla birlikteyiz. Etrafta birkaç kişi gördüm. Yine böcek modunda Erangel'da bir şeyler yapmaya çalışacağız. Aşağıda iki kişi duyuyorum şu an. Şunları alalım. Üstüme de mi indi bu? Aşağı düştü galiba da. Kanka o kaskı bulmasan sana helal olsun lan. Kaçtı ya la çocuk. O makineyi rahat bırakalım.
Пошел ты нахуй, турка ебаная.
Lütfen. <laughs> Şöyle konuşuyorlar ya, nasıl hoşuma gidiyor. Allah tava yiyeceğiz. Lan ne diyorsun sen? Bırak şunu elinden. Ağzına bağırdıklarım sizi vay. Adama bak, gelmiş beni tavalayacak. Çocuğu peki bizonla vuramayıp da pompalıyla tek atmam. Değişik. Şunlara doğru artık oynayacağım. Bunlar bayağı gürültü yapmaya başladı buradan. Burada bir şeyler oluyor. Silah alanlar birbirini kovaladı. Seni gördüm de. Şöyle bir tek atmamız yok mu sana? Aha burada da var bir tane. Dur az daha yaklaşayım. Şöyle bir tane. Bir tane daha tamam. Mermisi biraz geç gidiyor silah yoksa. Önümde çocuk. Şöyle bir bomba çeksem. Bu flash'tı ama. O flash'ı yüzde doksan yedi bu çocuk. <laughs> Yere yattı kalkamadı çünkü. Bota bak lan. Öldürecek ya la bizi. Thompson'ı da alacağım. Devam abi. Işınlanalım hemen şu tarafa. Biraz da bu taraf temizleriz. Lan ışınlasana. Heh. Devam abi. Aha burada biri böceğe dönüşüyor. Hatta dönüştü bile. Nerede? Burada. Ona bir tane vurdum. Hadi böcek savaşları. O bana vurdu. Ben de ona vurdum. Nerede lan o? Iskaladı.
Ama ben seni ıskalamadım. Uuu, ben nasıl ölmedim? İki tane yedim ben de ama. Sanırım bunların ikisini de aldım. <laughs> Çok iyi. Buggy sesi duyuyorum. Yakınımda geldi. Önümdeki eve durdu. Neyse sakin. Şu loot'umuzu atalım. Bunda ne var da? Mermileri alacağım. Bomba. Bomba var. Kardeşim. Çıkacaksın oradan. Ben seni vuracağım. Yani başka yolun yok. Yani ben enayi değilim. Senin üstüne koşayım. Duvar bekle oradan bana. Bir saat uğraşayım. Ah. Ne oldu? Ben aldım fight. Hadi git lobiye şimdi. Arabik teyyare. Seninle uğraşacağım. Buralara fazla gitmeyeceğim artık. Alan dışı kaldı diyorum ama bir ateş izi çıktı haritada. Silah sesi duymadım. Bomba patladı sanki. Aha duydum. Buradalar. Bu motor falan var ve buz diyarlı biri birini bitirdi. Şimdi biz de gidip onu bitireceğiz. Enerjim yok. Canı fullleyemedim. Şöyle bir baksam. Ha, duvarın dibinde gördüm onun bacağını. Şimdi seni bacağına tüküreceğim. Gel. Al bayım şu bombayı sen şöyle. Çok tatlıdır bu biliyor musun? Ah bir tık erken patladı. Süreyi çok beklettim elimde. Sıkıntı yok. Devam abi. Buz diyarıyla vurduk bunu da. Adamız çıksın solda. Hemen şunun lootunu çekelim. Mosin'i aldık da. Sniper iyi olur derken A V M mi? Sen ne diyorsun? Kaç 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 alan geliyor. Şu buggy burada araba durmuş. Oo kardeşim mantar falan. İyisin iyi. Bana sıktın. Hayatını kaybedeceksin şimdi. Allah. İkincisi supportluyor onu. Nereden bakıyorsun? Kulübenin içinde misin sen, dışında mısın? Bu kaçtı. Ama bunu ıskalamam kankam. Bizde hata bir kere olur. Aha diğeri bana oynamış bile. Kankam sen çok büyük bir yanlış yaptın biliyor musun? Hani arkadaşın orada bayıldı. Ve sen bana oynadın. Bir tane vurdum. Çok yanlış oynadın sen. Yukarıda kalıp arkadaşına sahip çıkman lazımdı. Burada bir, bir şeyler dönmüş. Drop fight'ları dönmüş. Orada arabanın içinde adam var. Oo kardeşim. Loot çekmeler falan ama o araba yanıyor biliyor musun?
Ben o arabayı patlatırım ki. Yani kaçışın yok. Güzel abi, on üçüncü kilimizi aldık. Son üç kişi kaldı karşımızda. Kill sayımız az. Ama yine de o ne lan? Pencerede birim var balkonda. Aynen. Kamuflajlı. Kanka merhabalar. Biz de size komşu olmaya gelmiştik. Şöyle yan binanıza taşınacağım. Baksan da şöyle bir A V M vursam ağzına. Nasıl? Aha. Sen niye öyle duruyorsun kanka? <laughs> Kamuflajda girmiş orada. Neyse, değişik bir arkadaştı. Son adamları buldum sanırım. Artık başka yer kalmadı çünkü bu evde olmalarından başka derken evet buradalar. Arabaya mı bineceksin? Yemedi. Oş, bunu yedi. O pingin olmasa senin var ya, sana yapacağım bilirdim ben de. Pingine dua et. Gördüm, ağaca doğru geçiyor. Orada biri yattı o çocuk var ya, ya da ağacın arkasına mı geçti tam anlayamadım. Görüşümden çıktı ama. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Ben onları yerine geçeceğim. Alan orada bitecek. O evin orada bitecek çünkü. O ev oradan çekmez alanı. Diğerini zaten düşürmüştüm. Buraya geçeceğim. Bu benim önümde şimdi kabak gibi kalacak önümde. Hadi bakayım. Şimdi avantaj bende. Gördüm çocuğu. Arabanın arkasına geçti. Bak da bitirelim bu işi kardeşim, hadi bak. O smoke smoke seni kurtarmaz. O arabayı aldırtmam sana. Geriye çıksan zaten alan dışısın. Oynama şansın yok yani. Benimsin. Bu bir. Bu da iki. Sana benimsin demiştim. Evet dostlarım. Şimdi e, biraz kilimiz az oldu. E, şey yapacağız. Buna bir benim ufak bir videom vardı. Yani küçük kesitlerden oluşturduğum böyle güzel fightların döndüğü ufak tefek killer aldım. Ee, bir kesit şeyi vardı, videosu vardı. Bunu onu eklerim. Yani sizin de seyir zevkinize uyarsa e, devam etmek isterseniz videonun sonunda ekstralar kısmını izleyebilirsiniz. Şimdiden çok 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 teşekkür ediyorum dostlarım. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.
I'm just calling to say I. Say. I'm just calling to say I. Say.
We like to think we have some form of control still, making our binary choices and voicing our equally shallow opinions more loudly. Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat. What the does it matter? Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.